Hani bizler S T M olarak da gerek yurt içi gerek yurt dışı birçok faaliyete katılıyoruz. Ama hiçbirimiz o kadar heyecanlanmıyor ve bu kadar hani keyif almıyoruz açıkçası. Hani burada gençlerimizle beraber, çocuklarımızla beraber hem onlarla biz bir şeyler paylaşmaya çalışıyoruz. Hem onların enerjilerinden faydalanıyoruz. Hep herkes dile getiriyor, hepimiz dile getiriyoruz. Geleceğimiz onlarda. Biz de S T M olarak açıkçası hani gençlerimize bir şeyler katabilirsek, onlardan bir şekilde faydalanabilirsek ne kadar mutlu diye düşünüyoruz. Burada onlara yönelik birçok aktivite yapıyoruz. Türkiye Drone Şampiyonası olsun, Dünya Drone Şampiyonası yine S T M sponsorluğunda gerçekleşiyor. Biz burada drone tasarımı bile yaptırıyoruz çocuklarımıza. Onların fikirlerinden belki ileride çok parlak şeyler çıkacak ve hep beraber onları konuşuyor olacağız inşallah diye ümit ediyoruz. Onun dışında S T M özeline gelecek olursak özellikle sorunuzla ilgili. Yani şöyle biliyorsunuz, yeni tip denizaltı projesi ülkemizde uzun süredir yürüyor. Gölcük Tersanesi'nde inşa ediliyor. Fakat özellikle hem takvimi hızlandırabilmek hem de yerli milli katkı payımızı arttırabilmek için ki S T M'ye verilen temel görev de aslında bu proje kapsamında o. Mümkün olduğu kadar hani yerleştirmeyi arttırabilmek. Section elli dediğimizde denizaltının aslında torpido tüplerinin olduğu burun kısmı. Yani inşa edilmesi belki en zor kısmı. O anlamda hani S T M'nin Savunma Sanayi Başkanlığımızın yönlendirmeleri ve destekleriyle bizim mühendislik katkımızla beraber şu anda ilk kez bir özel tersanede bu boyda büyük bir denizaltının hani Section ellisi burun kısmı inşa edildi ve geçen hafta teslim edildi. Hani belki baktığımızda bu çok büyük bir haber gibi görünmeyebilir. Ama hep beraber şunu konuşuyoruz biliyorsunuz. Milli denizaltı yapacağız. İşte milden yolunda ilerlemeye başlayacağız. Bütün bu yapılan çalışmalar, altyapılar ileride milli denizaltının yapılabilmesi için çok önemli, bizlere bilgi birikimi kazandırmış olacak. Elimizde altyapılar olmuş olacak. O anlamda gerçekten hani yerli milli katkı sağlaması açısından çok kritik bir proje, çok kritik bir faaliyet diye değerlendiriyoruz. Bizim ana görevlerimizden bir tanesi aslında yeni tip denizaltı projesinde bir tasarım ve inşaya destek vermek, bir taraftan da mümkün olduğu kadar yerleştirebilmek. Hani projenin sahibi yabancı bir firma, tasarım onlara ait. S T M olarak bizim yapmaya çalıştığımız şu, mümkün olduğu kadar Türkiye'de üretilebilecek her parçanın alabilsek teknik şartnamesini almak, bunu yerli firmalarımızda değerlendirebilmek, onlara yönelik bir çözüm oluşturmak ve bunu hani tasarım sahibi firmaya sunmak, onların da onayını aldıktan sonra da kendi denizaltılarımıza en azından bu parçaları koyabilmek. Bugün kendi denizaltımız için başlar, ileride hani dışarıdaki denizaltılara, başka ülkelerde üretilen denizaltılar için de bunlar kullanılmaya başlayabilir. Bu Section elli de öyle olan bir şey. Hani biz bir şekilde değerlendireceğiz bunu. Hani Gürdesan Tersanesi'nde gerçekleştirildi bu faaliyet. Savunma Sanayi Başkanlığımızın yönlendirmesiyle, Deniz Kuvvetlerimizin desteğiyle elbette.
Ve hani şu anda oraya ciddi bir yatırım yapıldı. Yani çok büyük boyutlu bir beş eksen tezgah var dünyada sayılı şekilde olabilecek şekilde. Ve tek parça bu kadar büyük bir parçayı işleyebilecek bir altyapı şu anda hazır. Hani bugün denizaltı için olur, yarın başka faaliyetler için olur. Hani benzer şekilde mühendislik ihtiyaçları olan şeyler de kurulabilecek çok ciddi bir altyapı, bir bilgi birikimi kazanmış vaziyetteyiz şu anda. Edecek elbette, hem dediğim gibi hani belki takvimi hızlandırabilmek için bazen hani üretim faaliyetlerinin başka alanlara, başka yerlere kaydırılması, tersanelere kaydırılması gibi şeyler konuşuluyor. Bir taraftan da biz sürekli hani elimizden geldiği kadar yerleşme faaliyetleri devam etsin diye zorlamaya devam ediyoruz. Milgem projesi bile çok hani uzun süre konuşulduktan sonra gerçekleştirilmiş bir proje. Ve biz S T M olarak hani bu projeye çok önemli katkılar sağladığımızı düşünüyoruz. Milli denizaltı yine hani olmazsa olmazımız diye düşünüyoruz biz açıkçası. Yani bizde oluşan, ülkemizde oluşan hani askeri denizcilik ekosistemiyle milli denizaltı gerçekleştirmesi hani çok sürpriz olmayacaktır ama kolay bir iş değil. Yani biz S T M olarak bu konuda her türlü desteğe her zaman hazırız. Biz ne bileyim derin arayışlar diye yarışma programı düzenliyoruz ki üniversitelerimizi dahil edelim. Denizaltı konusunda faaliyet yapılan ne bileyim master tezi olur, doktora tezi olur, onları bile inceleyelim. Çünkü kolay bir iş değil denizaltı inşa edebilmek, denizaltı tasarlayabilmek. Denizaltı dediğiniz cihaz baktığınızda neredeyse uzay aracıyla aynı kompleksiteye sahip bir cihaz, bir sistem. Öyle olunca hep beraber bu yola baş koyup hep beraber ilerlememiz lazım. Ve ülkemizde de milli denizaltı giderek fazla konuşulmaya başlanan bir husus oldu. Yani ülkemizde olsun, diğer ülkelerde gerçekten ihtiyaç var. İnşallah hani bu projelerle diriliş olursa S T M olarak biz de aktif bir şekilde rol alacağız diye ümit ediyoruz. Alpagu şöyle daha önce de aslında lanse etmiştik. Hani mühimmatlı testleri gerçekleştirilmişti. Şimdi çok yakın zamanda hem silahlı kuvvetlerimiz hem yurt dışından heyetlerle beraber mühimmatlı testler gerçekleştirildi. Yani şu anda talep toplama aşamasında inşallah çok kısa süre içerisinde Alpagu'muzu da envantere sokacağız. İlk ihracatımızı tamamladık kargomuzla ilgili. Şu anda hani imza aşamasına çok yakın olduğumuz, hani birden fazla ülke var diye söyleyebilirim. Hani talep oldukça yüksek. Hani kargo gerçekten kendini ispatladı. Hani inşallah biz kargoyla da durmayacağız zaten. İ D T'de lanse etmeye çalıştık. İşte mühimmat bırakan versiyonu, hani farklı mühimmat başlıkları, R F arayıcı başlık entegre etmek gibi birçok farklı alanda faaliyetlerimiz devam ediyor. Yurt dışı müşterilerle bir araya geldikçe onlardan da geri besleme alıyoruz. Onların ihtiyaçlarına yönelik olarak da farklı çözümler geliştireceğiz diye düşünüyoruz. Buradan büyüklere yürümek çok daha şey, kolay değil. Yol haritamız.